Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından Türkiye'nin Bozkır Ekosistemlerinin Korunması ve Sürdürülebilir Yönetimi Projesi kapsamında eğitim çalıştayı düzenlendi.
2017 yılından bu yana 2022 yılına geldiğimizde proje kapsamında epeyce çalışma yaptık. Öncelikle bu alanlarda bir envanter çalışması yaptık ve bu envanter çalışmasıyla alanların kaynak değerlerini ortaya koymaya çalıştık ve onu da tamamladık. Akabinde yine pek çok çalışma devam etti ama bugün geldiğimiz noktada bu çalışmalarla birlikte hani alanları yönetmek ya da bu alanların paydaşlarla birlikte koruma ve yönetmeye yönelik belli ilkeleri, kararları almamız gerekiyordu. O nedenle de bu alanlar için yönetim planlaması çalışmalarına başladık.
Çok sayıda uzmanın yer aldığı eğitim çalıştayında bölgenin önemli kaynakları ele alındı.
Kızılkuyu Yaban Hayatı Koruma Sahası, Karacadağ ve Tek Tek Dağları Milli Parkı. Burada Milli Park olan alanda planın tekrar revize edilmesi konusunda çalışıyoruz. Kızılkuyu için de gene aynı şekilde. Karacadağ'da da aslında uluslararası normlara uygun bir yönetim planı oluşturmaya çalışıyoruz.
Çalıştay'da Şanlıurfa Merkez Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası, Tek Tek Dağları Milli Parkı ve Karacadağ Bozkırları Yönetim Planlarının geliştirilmesi amaçlanıyor.
Her üç bölgede hayvancılık açısından çok önemli. Yani buradaki insanların ana geçim kaynağını hayvancılık oluşturuyor. Bir başka önemli nokta da burada her üç bölgede de yani yeterli iş olanakları ya da geçim kaynakları olmadığı için dışarıya göç veren, mevsimlik işçi olarak veya diğer şekillerde göç veren bir bölge. Bizim amacımız burada serbest, kontrolsüz bir otlatma yapılıyor. Acaba biz bu otlatmayı kontrol altına alıp rotasyonlu, çobanların kontrolünde rotasyonlu bir planlı otlatma yapar isek, acaba meraların verimliliğini daha çok artırıp, dolayısıyla hayvansal verimliliği de daha çok artırıp insanların gelir kaynağını biraz daha iyileştirebilir miyiz? Temel amacımız bu.
Proje kapsamında yapılacak eylem planlarıyla bölgede bulunan kaynaklar korunacak.
Çöl kuşları adında bir bozkır kuş türünün eylem planı, bir menengiç bitki türünün, bir de çoklu tür eylem planı hazırlanacak. Değişik atasal kökeni burada olan buğday ve pirinç gibi bazı bitkilerin tür eylem planları hazırlanacak.
Çalışmaların tamamlanmasıyla bölgeye hem sosyal hem de ekonomik anlamda katkı sağlanacak.
Burada yaşayan vatandaşın ya da yöre halkının bu kaynak değerlere sahip çıkması ve elbette ki bu kaynaklardan maksimumda ekonomik olarak da fayda sağlaması ve buradan hoşnut olması. Biz bütün bunları birleştirerek çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Şanlıurfa GAP Tarımsal Araştırma ve Eğitim Merkezi'nde düzenlenen çalıştay, Cuma gününe kadar devam edecek.